Tabii ki de.
Doors.
Evet. Anıl anahtarı. Anıl diyorum lan, pardon. Mehmet, anahtarı ben aldım, tamam mı?
Tamamdır lan koçum.
Tamam. Bazen ismini Anıl'la karşı şey yapıyorum da.
Mına mına mına.
Ben dolaba girdim.
Gelmeyecekti.
Bir şey olur diye Allah. Neyse şaka yapayım.
Siktir geri gir, geri gir.
Ne oldu?
Geri gir, geri gir. Şaka yaptım.
Ya gerisi. Ya sen oyunumuzu...
Ama dur, ama dur. Dur bir.
Lan ne oldu? Ne yap? Tövbe tövbe.
Benim tablet, benim tablet baş.
Ne yapıyorsun Mehmet? <laughs> Ne yapıyorsun?
Benim tablet başmıyor.
Maçmıyor. Ya Mehmet hadi devam et.
Bakalım ben şimdi başlıyorum. Tamam, hadi devam edelim. Niye, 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 niye?
Mehmet'in tableti basmıyormuşmuş. Sanki biz tablette oynuyoruz lan, gerçek hayatta oynuyoruz ne tableti.
Sen, onu sen, sen unuttun mu lan, ben ölümsüzüm.
Ne ölümsüz müsün? <laughs> Ölüm.
Buldum, buldum anahtarı. Ben anahtarı buldum, ben anahtarı buldum.
Tamam hadi gel gidelim. Patrick. <laughs> Mehmet. <laughs> Sana Patrick diyorum.
Sünger Bob kare pantolon.
Asker hadi zerdik ya.
Ha.
Hadi onu sen bak.
Kapalıymış ya, anahtar gerek.
Ee, gel. Aa dur lan. Dur dur. Bir şey açma. Bismillahirrahmanirrahim.
Parayı ben aldım.
Allah'a şükür. Bir tane böcek vardı, o gelmemiş.
Oha, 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 bu ne?
Yani böcek az canımızı yiyor ama yani canımın gitmesini istemiyorum.
Kaçıncı kapıydı? Heh, bu, gel.
Tamam et tamam.
Şimdi buk.
Ne dedin sen?
Bir dakika lan, bu anahtar nerede? Anahtar nerede? Sadece anahtarı bul.
Tamam bulacağım. <laughs> Baba ne yapıyorsun Mehmet?
Buldum, buldum, buldum.
Mehmet, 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 Mehmet. <laughs>
Buldum, buldum ben.
Sen de yapsana Mehmet. Hadi yap.
Gibi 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 gibi.
Ananın avradı.
Bu kim lan? Piç.
Bilmiyorum.
Gözün baktı sen bu piçin. He, ben biliyorum ha bu piçin o kim olduğunu.
Yapsana hadi. Denet, denet, denet. Hadi yap.
Seki getireyim mi? Na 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 na.
Ya ee. Hadi lan sen devam et. Ne lan?
Başı getireyim mi?
Sek ne lan? Rush ne lan?
Başı getireyim mi?
Lan Doors, Doors lan, ben Doors'tan çok bir şey anlamıyorum. Gel hadi.
Ben çok iyi biliyorum. Ulan kaç kere bu oyunu geçtim, sen bilmiyor musun?
Sen oyunu geçtin. İlk defa oynuyorsun geri zekalı.
Evet. Ben ha ben ben bunu geçmiştim.
Burada yok. Neyse hadi devam et. Al bakalım sen onu.
Sen almana gerek yok.
Ne dedin sen?
Sakın ha.
Ananın avradı. Ben gidiyorum. Hemen geleceğim. Koş koş.
Çık gir.
Mehmet sen bana şaka yapmışsın.
Ama ışıklar titriyordu, ne yapayım?
Dur bari hemen gitme. Bir yere gitme bensiz. Gel. Ananın avradı. Mehmet bu ses nereden geliyor?
Rush.
Dediğin o sümüklü mü?
Bize, bizi öldürmeye çalışan kişi o.
Yani full canımızı yiyen. Peki bunun peki bunun kankası var mı?
Yani full canımızı yiyecek ve bizi yer. Ne?
Bunun kankası var mı?
Sadece ağzıyla bizi öldürüyor. Biliyorsun yani.
Yiyor yani. Ben giriyorum.
Yani. Daha değil, daha değil. Bir de ben girdim. Kurusu mu alsaydım lan keşke.
Oğlum bir şey olmaz Mehmet. Ya Mehmet. Şaka yaptırmayı bırak bana. Mehmet kapı bulamazmış.
Ama ışıklar, ama ışıklar titriyordu.
Mehmet ne yapacağız?
Her iki, ikimiz bir yere ayrılalım. Sen oraya git, ben buraya.
Dur ya. Of. on altı, on yedi. Belki de on sekizdir.
İlk başta sen gir. Ben sonraya bekliyorum.
Deneyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel gel. Buldum. İyi. Lan açılsana. Ne o?
Fener aldım, fener aldım ben, fener aldım.
Tamam oğlum ya, aç ya şunu da ya, karanlık ya. Neyse neyse boş ver.
Onun için az kalmış ama.
Devam et ya, devam. Aç. yirmi bir.
yirmi bir.
Has. Ben saklandım. Küfür etme lan. Ne diyorsun? Bir şey yok. Devam et.
Dur ama sesi geliyor, ama sesi geliyor.
Gelmiyor.
Tam gelmiyormuş ya, boş ver.
Ananı. Ne oluyor lan? Dolapta. Kendimi çok midem bulandırdı. Ay. Ananın avradığı lan dolapta ne var? Kadarcık dolapta. Lan gel gel oyalanma gel gel. Ananın avradığını. Ana! Canım yarılaştı. Ay geliyor.
Rush geldi, Rush geldi.
Yes.
Ali, Ali al bunu.
Ah! Canım geliyordu.
Ali al bunu.
Midem çok kötü.
Ali bunu al, Ali bunu al. Sana fener vereceğim.
Ben Allah senden razı olsun. Aldım. Oğlum bunun yarı lan. Dur lan dur hemen gitme bir yere. Bu ne lan? Burası neresi o kadar değişik?
Sakla.
Bir şey yok. Devam et. Ya devam et. Ana. Burada bir şey gelir mi diye düşündüm. Ama gelmedi. Ben o şeyi yaparım. Yo yo sen gitme ya sen gitme.
Hadi içeceği bana alayım içeceği.
Ya hadi iki, ikimiz buluruz bir şey. Ananın avradığını. Ne yapıyorsun?
İçeceği aldım ben ha. Can veren içeceği.
Oğlum bana versene ya. Benim canım yarı.
Bakalım. Benim canım nasıl?
Aha.
Benim canım nasıl?
Senin canın yok. Aa, senin canın full.
Ha al al gel gel gel.
Mama benim canıma bak. Mehmet ölüyor.
<laughs> Hadi bakalım koçum.
Allah senden razı olsun be ya. Mahmut. Ay Mehmet.
Benim adım Mahmut mu lan? Gebjo.
<laughs> Sensin ona kepso. Ha orada orada hadi. Hadi ben senden önce gidiyorum, görüşürüz.
Bak.
Tam tam kapıyı açmayacağım, şaka yapıyorum sana.
Ben farkındayım. Kapı açmayı biraz olmaz ki.
Tamam hadi gel devam et. Çabuk ol.
Ama sesi geliyor, ama sesi geliyor, ama sesi geliyor. Buradan.
He he. Gelmiyor.
Hassiktir. Burayı çok iyi biliyorum ben.
Ben saklandım bir kere olsun.
Ha ya ışıklar kapalı olduğu için gelmez ki. Işıklar kapalı olduğu için gelmez.
Tamam. Burası neresi?
Ali.
Aynı yer değil mi burası?
Sek. Şimdi sek gelecek bir tane canavar.
Sek mi?
Canavar.
İçecek mi?
Canavar.
Sen bu siyahlı yaratıktan mı bahsediyorsun iki saat?
Evet. Buna kurtulmamız imkansız.
Hayır.
Buna kurtulmamız imkansız.
Hayır. Yo imkanlı. Allah Mehmet. Aa!
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Ölmeyeceğiz. Ölmeyeceğiz. Evet devam. Has. U. U. Awesome.
Buradayım Mehmet. Mahmut.
Allah.
Mahmut buradayım ben. Mahmut, Mahmut.
Tamam tamam. Devam et.
Mahmut, Şükret. Geçtik.
Harbi ya.
Sen bir yere bunda ölmüştün hatırlıyor musun? Sen geri doğmuştun.
Ya he he ya. Saklan saklan. Ananın avradığını. Ana canımı götürmedi.
Ha, dolaba saklandın ya. Gel devam edelim. Bu muydu?
Evet. otuz dokuz devam et. Geri git geri. Geri git.
O ne lan?
Bu ebesini siktiğimin kişi. Kaç kere beni öldürür bu.
Devam et devam. Bir bok yokmuş. Koş.
Mum ben, bari mumu ben alayım.
Koş. Dürü dürü dürü.
Geçtik ya biz onu. Bu değil.
Gel.
Aa sandık.
Açılır mı ki? Burada da bir tane dolap vurdum.
Açıldı biraz.
Tamam hadi ya sen devam et.
Ulan Ali kırk dokuz.
Oo.
Ali öyle sıçayım.
Aa, yeter.
Ulan E S vallahi seni bak cross'umla öldürürüm ha. Ben de Ali ben de cross var biliyor musun?
kırk dörde git, kırk dörde.
Onları öldür onları öldürebilmek için bu cross vardır.
Tamam. dört, kırk beş.
kırk beş.
Hayır. Devam et. Me. <laughs> Sese bak ya. Geri zekalının sesi işte. Neyse.
Bakalım bu kapı mıydı? kırk altı. Hadi gel. Ali kötü bir haberim var. kırk dokuz.
Ya öf bana bir şeyler söyleme ya oğlum ya. Vallahi beni korkutun.
Sonra şu Satos gelecek. Bizim arkadaş var. Satos bizi öldürmeye gelecek.
Satoz mu?
Satos, Satos var Satos. Bizim arkadaş bizi öldürmeye gelecek.
No. Aa, tamam ya, eskiden bir chat arkadaşım.
İşte Satos bizi öldürmez. Satos biz. Satos bizim arkadaşım sana bizi öldürme lan.
Tamamdır. Allah bismillahirrahmanirrahim. Lan lan kaç kaç. Dur ya. Bana mı dedi?
Bana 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 ben korkuttum zaten, merak etme.
Ya oğlum bir maymuncuk keşke çıksaydı ya.
Sen niye maymuncuk almadın ki?
Ben mi bileceğim?
Orada vardı ya maymuncuk alabiliyorsun.
Böyle olmuyor ya. Hadi şey yok.
Burada değil bence, gel.
Nerede ya?
İs Ali her yere gözlerine bak.
Sana mı dedi?
Bana bana.
Dur lan ışık yani ışık. Bu sefer bana dedi. Allah seni ışıkla korkutuyor.
Işık.
Ya öf iki saat pıs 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 pıs. Gel pisi pis pisi pisi diyor ya resmen.
Valla bu adam ölmüyor ha.
Pıs değil lan bu pisi.
Ali çok yaklaştık.
Bulanıklaşmış yanakta.
Ölmeye hazır mısın?
Tamam ben kırk sekize gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ölmeye hazır mısın?
Devam et.
Sek gelmeyecek, sen merak etme.
Biliyorum biliyorum. Geçtik onu. Bir saattir hep kapıyı.
Evet yine figür geliyor. Yine figür gelecek Ali.
Figür mü? <laughs> Oyuncak figürü.
Yine figüre.
Ananı avradını burası neresi?
Bilirsin. Yine figürenin olduğu.
Eğilmem mi lazım yani?
Hani eğilmen lazım, onu düşün.
Tamam hadi ben eğildim. Lan ne hızlı bir canavar o. Allah.
Bugün de böyle bir yayınımız gitmiştir. Görüşürüz.